Alim ve mürşitlerin vazifeleri. İlim ve kudret sahibi, kainatı hikmetlerle dolu olarak yaratan Yüce Mevla, kullarını cehalet karanlığından kurtarmak için alemlere rahmet olarak Hazreti Muhammed aleyhisselama pür nur ilahi bir düstur ve bir ahlak fermanı demek olan şanlı kitabımız Kur'an-ı Kerim'i ihsan buyurdu. Kur'an, Cenab-ı Hakk'ın birliğine inanan ve O'nun iradesine teslim olanların maddi ve manevi ilerlemeyi sağlayacak ilim ve irfanı tahsil etmelerini, iffete sarılmalarını, din kardeşliğinin esaslarını sağlamlaştırmalarını ve insanlığın irşadı için gerekli olan diğer şartları ve sebepleri izah eyler. Bu ilahi düstura riayet edip ahlaki fermanlara uygun hareket edenler, ahlakın yüksek payesine vasıl olarak hürmete layık bir millet olmuşlar. Allameler ve en yüksek medeniyetin yetiştirebileceği en büyük insanlar vücuda getirmişlerdir. Bu ise Kur'an-ı Azimüşşan'ın sıradan bir kitap olmadığını, insanları gaflet ve cehalet uykusundan kurtaracak, ahlaksızlık ve fenalığın kökünü kazıyıp sevgi, doğruluk, merhamet, cesaret, çalışma ve gayret gibi en kıymetli faziletleri öğreten Rabbani bir kitap, Rahmani bir hitap olduğunu göstermeye kafi bir delildir. Kur'an-ı Kerim'i dikkatle inceleyenler, insanların kazanabileceği bütün şan ve şerefi, dünya ve ahirete ait bütün selamet ve saadeti onda bulacaklarına asla şüphe etmezler. Bu mukaddimeyi ifadeden sonra şunu da arz etmek isterim ki, bilindiği gibi insanların dünyada ve ahirette saadet ve selamete nail olmaları için oldukça önemli ve mukaddes iki şeye ihtiyaç vardır. Bunların biri veya birincisi yüksek ruhi isteklerdir ki bu yüce duygularda zirveye ulaşmış ve bu hak vergisine erişmiş olanların yalnız ahirette değil, dünyada bile mutlu ve hürmete layık olduklarını bütün halkın kabul edeceği apaşikardır. Nitekim Rabbinin huzurunda durmaktan korkan kimselere iki cennet vardır. Ayeti kerimesi dünyevi ve uhrevi saadete işarettir. İkincisi ise bedenimizin sıradan arzu ve istekleridir. Bu isteklerin birinciler ile bilinen alaka ve irtibatını da dikkat nazarından uzak tutmamak lazımdır.
Zira insan her şeyden önce cismani malzemelere ihtiyaç duyar. Öyle ki aç ve susuz kalır. Hayatın gereklerini temin ve tedarikten aciz bulunursa manevi saadeti için çalışamaz. Miskinler gibi yaşayıp ruhunun yücelmesini hatırına bile getirmez. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinden insanın maişetini temin için çalışıp gayret göstermesi akıl ve dininin neticesidir. Mealinde bir hadisi şerif nakledilmektedir. Cenab-ı Hakk'a binlerce şükürler olsun ki kullarının maişet ve nafaka temini için çalışmalarına bile ibadet nazarıyla bakmış ve şer'i şerife uygun olarak her türlü cismani malzemenin tamamına müsaade buyurmuştur. Bu girişi yapmaktan maksadım, şeriat ve tarikatın maddi terakkiye mani olmadığı gibi dünya ve ahiret için gerekli olan çalışmanın cidden ve gerçekten lüzumlu bulunduğunu ifadeden ibarettir. Bu duruma göre Allah tarafından sorumluluk çemberleri içine emri bil maruf nehy anil münker vazifesi verilmiş bulunan değerli ilim adamları ve büyük sufilerden beklenen ve umulan işlerin birincisi, mescit ve medreselerde, tekke ve zaviyelerde muayyen zamanlarda talebeleri ve dervişleri ile yaptıkları toplantılarda İslami maarifin ve ruhani güzelliklerin üstün faydalarını neşretmek ve irfan sofralarını yaymaktır. İnnemel mu'minûne ihvetun. Müminler ancak kardeştirler. Ayeti celilesinin icabı olarak bu gibilerden beklenen hizmetin ikincisi, bütün ehli dine şamil olacak muhabbet ve sadakatin, riya ve dalkavukluk, şüphe ve endişelerinden uzak bir şekilde müminlerin kalplerinin bir ve beraber olması, hayat ve ölümün, izzet ve düşüklüklerinin birbirlerine bağlı bulunması lüzumunu anlatmak ve özellikle sufiye ricali ve manevi ordunun yetiştirilmesi maksadıyla birer mektep olarak inşa edilmiş olan birçok dergahın vazifelerini ifa ile şan ve şereflerini yüce tutmaya itina buyurmalarıdır. Cenab-ı Hak Celle ve Âlâ Hazretleri cümlemizi o gibi mukaddes hizmetlere muvaffak buyursun. Vakıf ve hayır sahipleriyle tarikat taliplerinin meşru haklarına riayet göstermemizi ve bilhassa mensubu bulunduğumuz yüce tarikatın büyük şeyhlerinden alıp öğrendiğimiz emirlere itaatimizi mutluluk sebebi ve selamet vesilesi kılsın. Amin.
Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat Kitabı altıncı Mektup.